İyi adamlar eksilmesin. Biz şimdi anneler gününüzü kutlayacağız. İnşallah her seneler böyle olsun. Allah razı olsun.
Bekle bekle.
Eyvallah.
Bu arkadaşlara verecek misin? Tabii ya. Ben vereceğim. Ben vereceğim. Roja dayika pîroz kime. Zarokê qerta bay. Ne ne xem ney.
Rahmet bavê te teşekkür dikim.
Bila ser çava. Bidî kê jî senin gafa. Tamam. Aferin şevara. Hasan aferin la. Buyurun. Buraya gidiyorum vereceğim artık.
Eyvallah. Anneler Günü kutlu olsun. Anneler Günü kutlu olsun.
Buyurun. Aslan benim kızlarım. Buyurun. Buyurun. Ya ya şifa Bu çiçekler herkese veriyorum, bitirdim ben.
Allah annelerimize başımızı eksik etmesin.
Anneler gününüz kutlu olsun. Adana'dan bize 1000 adet gül bağışlayan Mehmet Acar Gül Çiçekçiliğe de teşekkürlerimizi sunuyoruz. Allah kabul etsin.
Roja dayika heta Cizîra Botan em rojê we pîroz kî. Keyfa me jê re hat em gula dê taxmişê zalamot kî. Bejna pîroz kî. Roja dayika ne. Buyurun. Buyurun.
Olsun abi.
Sen de annene ver, tamam mı?
Xelatê kerem ke.
He? Ne yapacağım?
Anneme götüreceğim.
Ama parayla satmıyoruz. Bir soru soracağım. Bilirsen sana bir çiçek vereceğim, tamam? 3 kere 3 kaç yapar?
8.
Bildin, al.
Bugünkü programımız da burada sona erdi. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.